En videosu.
Bu da bir
Hocam.
videomuzu çeken güzeller güzeli Ece'miz.
Hocam bunu da çekin. Hocam saçını düzleştiriyor bakın şuna.
Ececiğim teşekkürler video çekimler için.
Hocam arkada saçını düzleştiriyor bu da.
Kuaför var hocam.
Tanıt.
Merhaba. Hocam bu sürekliyse türevi vardır.
Evet.
Türevi varsa
Evet arkadaşlar, lütfen arkadaşınıza yardımcı olur musunuz?
hocam bu sürekliyse türevi vardır. Türevi varsa integrali vardır.
Sürekli ise türevi olmak zorunda değil. Olabilir, olmayabilir.
Olabilir. Olabilir.
Ama sürekli ise limiti vardır, kesin diyebiliriz. Limit vardır. Sürekli ise fonksiyon limit vardır. Kritik noktası ne?
2.
İki noktasına bir limit bulsana.
2 noktasında limit bulayım.
Yani limit x giderken 2'ye sağdan soldan bir bak bakalım.
0 oluyor.
Şimdi biz bir şey söyleyeceğim. Bu ne buluyorsun şu an? Bu belli mi?
Yani belli değil.
Heh, yaz bir limit. X giderken 2'ye. Nereden yaklaşıyorsun? Soldan. Evet. Şimdi. Bu okunuyor mu? Büşra?
Allah rahmet eylesin.
Hocam.
Büşra okunuyor mu?
Büşra mı? Hocam
Büşra?
Aşk olsun hocam.
DD'siniz.
Çok özür dilerim ya.
Ece hocam.
Ececiğim.
Geri al. Geri al.
Ben Ece mi? Ece çok özür dilerim.
Geri al.
Büşra nereden geldi? Öbür sınıfta Büşra çekim yaptı, ondan mı?
Bence video yeniden başlayalım.
Biraz büyütelim.
Büşra sizi almış.
Büşra beni aldı. Tamam. Soldan yaklaştığında neyi alacaksın? Şunu.
Evet onu.
Hemen fx de sadece.
Bunu yazayım mı?
Eşittir. Tamam. X yerine 2 yazdığında şurası ne olur? 0. Eşittir 0. Tamam. Bir de sağdan yaklaş. Limit x giderken 2'ye. Sağdan limit soldan limite eşit olacak çünkü. Değil mi? Çarpı.
2 eşit 2a.
Yo, zorunda değil.
Eksi b. O zaman şöyle bunlar eşitse b eşittir 2a.
O da eşittir 0.
Tamam. Bunu 6 diye okunmasın. Şöyle b yapalım. Evet, A ile B ile ilgili bir, şunu alsana, şu daha güzel. A, B ile ilgili bir eşitlik bulduk. Neyi kullandık? Sürekliliği, yani limiti. Bir de şunu kullanalım bakalım. Mesela 0'dan 4'e diyor ya çocuklar, fonksiyonun kritik noktası 2. Siz 0'dan 4'e integral alamazsınız. Çünkü 2'ye 2'den küçük için farklı bir fonksiyon var. 2'den büyük için farklı bir fonksiyon var. Bu 0'dan 4'ü şöyle ayırmanız lazım.
2'den
0'dan 2'ye fx dx artı 2'den 4'e fx dx eşittir neye?
artı 2'den 4.
2'den 6'ya fx dx. Şimdi ayrı ayrı, evet, 2'den küçük dediği için bunu alacağım.
Hocam 0'dan 2'ye bunu almayacağız mı?
Hemen integralini al. Alarak yaz istersen. 6x, yok yok, sadece 6x.
X bölü 2 mi oluyor?
6'ya sabit yok.
Ha, doğru 6x.
6x eksi 3'ler gider, x küp bölü 2
Eksi 3 2 var gidiyor. X küp bölü 3.
Ya biraz estetik yaz ya. Dur. Güzel yaz. X küp bölü 2. Artı, şu sınırlarımızı yazalım. 0'dan 2'ye kadar. Artı.
2'den 4'e kadar, 2'den 4'e kadar bunu almayacağız mı?
Evet. İntegralin alanı ax kare bölü 2.
Ax kare artı b, eksi bx.
Ertürk ve Hatice. Sizi buraya davet ediyorum. Buyurun burada konuşun.
2'den 6'ya hocam yine bunu alacağız.
Sınırlarımızı yazalım. 2'den 4'tü. 2'den 6'ya da 10 aldı. Gene aynı. Ax kare bölü 2. Eksi bx sınırlarımız 2'den 6'ya kadar.
2'den 6'ya.
Tamam. Şimdi 2 yazalım. Ne olur burası?
12 eksi 4, 12 eksi 4 artı
4 artı. Şöyle yapalım da karışmasın.
4A 2 eksi 2B.
4 de olmaz. 4, 4'ün karesini alırsa 16.
Ha, pardon, 4'ü alacağız.
Evet, 16A 8A olur orası ya.
Burada 0 aldık ya, onu
8A eksi
4B
Onur biraz daha açılarak yazsana.
4B şöyle yap.
eksi
Evet.
Kenara geç.
Eksi
4A 2A
2A parantez içinde yaz. Eksi 2B eşittir
o 6.
18A eksi 6B. Yok yok gerek yok.
Ha, doğru.
Karesini gördük ya. Eksi 6B eksi yazalım buraya.
B'leri
4 2A eksi 2B.
2A.
Şunlar zaten gider çocuklar ya. Hiç yazmayın. Şimdi kalanları bir toparla. Burada ne kaldı? 8A eksi 4B.
Burada 8 kaldı oğlum.
Tam 8 de ekle en sona. Başka fark etmez.
8 artı 8A eksi
Eksi 4B eşittir. Burada da ne kaldı? 18A eksi 6B. Evet, bir tarafa geçir bunları. Bunu buraya geçirdin. 10A olur.
10A, 10 oraya geçirdi.
Bunu buraya geçirdin. Eksi 2B olur. Burada 8 kaldı. 2 ile sadeleştirdiğinde 4 eşittir 5A eksi B olur. B neye eşitti?
5 ile 2A.
Hemen yerine yazalım. 2 dakikanızı rica ediyorum.
4 eşit. 2A bu artı 2 alacak.
Ya direkt yazsana.
5A. Ne yazacağım?
3, 5A. 2A yazında burada ne kalır? 3A kalır.
3A.
A burada
Hocam bir saniye. Çıkmıyor.
4 bölü 3. B o zaman bunun iki katıydı. 8 bölü 3 olur. Toplamını istemişti. Toplarsak da 12 bölü 3, yani toplamı da 4 olur.
4. 4.
Teşekkürler hocam.